Bu kızın bu aileye girmesine asla izin vermeyeceğim. Asla.
Anne. Hayırdır? Yine neye izin vermiyorsunuz?
Hoş geldin. Erkencisin bugün.
Öyle. Karımla kızımla biraz vakit geçireyim istedim.
İyi olur. İkisinin de buna çok ihtiyacı var. Son olaydan sonra. Tekin. Bir daha bu konakta böyle bir olay yaşanmasını istemiyorum. Beste'yle daha çok ilgilenmen gereken bir süreçtesin.
Siz hiç merak etmeyin anneciğim. Ben karımla gerektiği gibi ilgileniyorum. Bu arada Kerim'in aldığı son kararlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne gibi?
Kerim'in şirketle ilgili ne yapmaya çalıştığını bilmiyoruz. Hoş, ne yapmaya çalıştığını kendisi de bilmiyor da. Faruk Bey'in teklifini de reddetmiş. Şirket için çözüm olabilecek bütün kapıları teker teker kapatıyor. Hayır, benim yıllarca emeğim var bu şirkette. Yani Kerim'in bencilce karar...
Vardır Kerim'in bir bildiği. Sen bu işleri kafana takacağına karını mutlu etmeye odaklan. Şimdi müsaadenle dinleniyorum.
<laughs> Oo. Birileri demek uyanabildi ha?
Kendimi iyi hissediyorum.
Tabii. Bir sonraki sinir krizine kadar.
Desteğin için teşekkürler. Konuşmamız lazım Tekin.
Fazla vaktim yok. Üstümü değiştirip çıkacağım. Sonra konuşuruz. Tamam?
Hayır. Şimdi konuşmamız lazım.
Tamam, hadi konuş.
Dün akşam olanlar için çok üzgünüm. Herkesin önünde sinir krizi geçirmek bana kendimi çok kötü hissettirdi.
Kötü hissetmelisin zaten. Faruk Bey'le rezil ettin bizi.
Faruk Beyler umurumda değil. Ben bizim için üzülüyorum. Beni o halde görmenizi istemezdim. Bana ne oldu bilmiyorum. Gün geçtikçe kendimden uzaklaşıyorum. Eski Beste nasıldı? Hatırlamakta zorlanıyorum. Sanki bir bunalım çukurunda debelendikçe debeleniyorum.
Güzel. Güzel. Evet. Yani insanın kendini bilmesi güzel. Tamam hayatım, sen hiç kendini yorma. Ben senin özrünü kabul ettim, gitti. Hadi.
Özür mü? Ben özür dilediğimi hatırlamıyorum. Aksine senin benden özür dilemeni bekliyorum Tekin.
<laughs> Allah Allah. Kızım ben niye özür diliyormuşum senden? Ne oldu?
Bana yapmadığın kocalık için. İlgisizliğin için. Sevgisizliğin için. Öfken, hırsın için. En önemlisi de bana beni unutturduğun için. Ben artık iyileşmek istiyorum Tekin. Ama bu evliliğin içinde olduğum sürece bu mümkün değil. Bu yüzden ben ayrılmak istiyorum.
Ne? Ne ayrılması Beste sen? Sen ne saçmalıyorsun ya? Tamam hadi. Şakanı da yaptım, bitti. Konu kapandı hadi.
Ben çok ciddiyim Tekin. Boşanmak istiyorum.